Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 11.000 kupa olmak istedim. 11.000 kupa oldum diye bir video yapacağız arkadaşlar. Evet, 11.000'in megasını açacağız. Ne çıktı bakacağız ve 35 oyuncum oldu. Bana bir çıktı arkadaşlar. O zaman ben fazla da verdim. Yanımda da Zeynep var. Zeynep hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, bugün kupa kasacağız. O zaman geçelim. Ya Jackie çok sıkıntı oluyor. Sen bence Jackie ya. Ne parayla oynadın lan Shelly'de? Oho. 11.000'in megasını inşallah bir oyuncu çıkar ya. Ama yedik golü. Zeynep sen harikasın. Sen neler yapıyorsun? Adamsın be. Hadi be, o da gol gireydi var ya arkadaşlar. O adamım. Ben ne diyorum? Adamım.
Helal abi be.
Tamam.
Hadi atarsın.
Atarsın. Ve gol arkadaşlar.
Helal. Helal abi be.
Böyle gol gelemez sana. 8 kupa daha geldi. 80 20 kupa kaldı. Hazır ben verdim. Zeynep Shelly'yi al sen. Shelly'yi de Zeynep maxlamak üzere. 8 seviye yapabilir ama yapmıyor. Ya neden yapmıyorsun 8 seviye yapamıyor?
Futbol sıkıntı.
Oğlum tek mi sandın yalancı? Ya Sprout, aklımı mı okudun? Zeynep vur. Bana ulti atalım var tamam mı?
Abi şunu al, kaçar.
Zeynep top nerede o? Ulan oğlum Sprout sen var ya Sprout abi. Oh Sprout yenge. Yenge teyze. Zeynep, Zeynep, Zeynep. Sen harika değilsin.
Tondurur. Kalamar maçın bir yerinde öter. Tırra tırra.
Hadi ya.
Yemin ederim ben ne yaşıyorum ya. İki gol de ben kaçırmışım. Ya bizim oyuncular neden burayı kırıyorsunuz? Zeynep'e sordum ama herkes sağ yanımdaydı doğru. <laughs> Yedik golü peynir ekmek yapıp. Yedik golü peynir ekmek yapıp. Vallahi ben Penny'leri almayacağım. Ben direkt bir bay bay. Hayır. Hayır yapacak daha iyi. Sen bir alma. Bence sen Zeynep ve Dynamike alacak arkadaşlar. Sen bence Primo.
Ben bence bunu alayım.
Tamam. Verdik hazır arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya hatta yazalım. Abone ol. Şöyle. Sen neden bana vuruyorsun? Hadi Zeynep. Zeynep, Zeynep, Zeynep dedik ama bağrımıza bastık. Aç aç Barley. Aç aç Barley. Hey.
Helal abi.
Helal melal bize işlemez Bilal. Boom. Bu ve abone olun like. Atsan.
Ya sen de.
Ben no. Bence bir zor olur bence bu.
Ya orada şey olmasa alıyorum.
Abi yok Miranda, yok Miranda gitti. Evet arkadaşlar. Ben hazır verdim. Zeynep'le verseydi hayırlısıyla. Heh. Tamam, 20 kupa kaldı. 3 maçta hallederiz diye düşünüyorum. Arkadaşlar sizler de like abone olmayı unutmayın. Şimdi sıkıntılı başladı. Orası kesin. Ver bana. Versene.
Hadi.
Nails hard as a rock. Sayonara, I'm a cool cat. Mr.
Evet arkadaşlar, kendimizi göre bir yerde hesaplaşma oynuyor, hemen bitirir şimdi.
Bat wants to play. Cool it.
Saat saat hadi hadi tamam.
Here I go.
Oh çok vallahi. Bir yerde hesaplaşma yapacağız Zeynep'le.
Batter up.
88 89 90 90 92 93 97 96 96 97 oldu. Çift hesaplaşma yaptım. Ben bir kalacağım. Zeynep de istediğini alsın.
Yeri kararayım mı? Sarı ya da
Taral taral taralsın. Hadi ben hemen hazır ver.
Tough as nails, hard as a rock.
Evet arkadaşlar, 10 kupa lazım. Zeynep'i çıkarttım. Ve tek hesaplaşmada birinci olursam 11.000 kupa oluyorum arkadaşlar. Mega'yı da açacağım. İnşallah oyuncu çıkar ve 36 oyuncum olur.
Mr. Bat wants to play.
Tamam, bana dalmayın.
Hey, show some respect.
Tamam, oradan
I'm a cool cat.
Tamam, şimdi
I'm a cool cat. Baby, bye-bye.
Ama arkadaşlar 10 kupa lazım. Yine yani. İnşallah bunu yapabiliriz.
Batter up.
Bibi de olmazsa ne olsa başka bir oyuncu alır. Teşekkürler. O kar.
Can't touch this.
Hayır kardeş, kardeşiz.
You made a big mistake.
Kardeşiz değil mi düşman?
Swing and a miss. Tough as nails, hard as a rock.
Bak ya. Arkadaşlar oynuyoruz. 3 2 1 0. Tamam. Evet arkadaşlar, Kaan Savaşçı 3. Ben hemen 11.000 kupa olup geldim. Arkadaşlar 99 bir kupa. Evet arkadaşlar, tam 6. oldum ve tam bir kupa geldi. Ve 11.000'in Mega'ya bastım arkadaşlar. Açmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Allah'ım ne olur oyuncu çıksın. Ve 5 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı ama 11.000'im mutluyum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like, abone olmayı unutmayın. Seviyorum.